Mevcut durumda mera varlığında ilk on il arasında yer alan ilimizin meralarında üretim yapan göçerlerimizin yaşam şartlarının iyileştirilmesi. Ülkemizde Et Süt Kurumu'na ait tek tavuk kombinası ilimizde bulunmakta olup kırk iki işletmemizde dönemcilik ürünleri ile ilgili olarak standartlaşma ve markalaşma için ayrıca çalışmalar yapılacaktır. Gübresi paketleme tesisi olmak üzere entegre üretim modeli oluşturulmalı ve bu yol ile ihtiyaçların
Ee, uzak mesafelere gönderilmesinde, götürülmesinde bir takım kısıtlamalar var. O yüzden soğuk zincir olayının devreye girmesi için çalışmalar yapılmasını ben arzu ediyorum. Eğer peynirin kabının üzerinde Erzincan tulum peyniri diye yazıyorsa, bunun Erzincan tulum peyniri olduğu iddiası, eğer üzerinde sadece tulum peyniri yazıyorsa, bunun Erzincan tulum peyniriyle alakası olmadığını iyi bir şekilde duyurulmuş, duyursun.
Sayın Rektörüm, şöyle ben
Olarak bir araya geleceğiz. Bizim standardımız bu diyeceğiz. Ama buna herkesin uyması gerekiyor. Bakın şehir kenetlenmezse orada başarı olmaz. Doğu Anadolu bölgesinde tek olan ne var bizim burada?
Bahçe kültürleri
Bahçe Kültürleri Araştırma Enstitüsü var. Oraya gittim vali olarak. Sordum. Yılda kaç çiftçi eğitim veriyorsunuz? Bence Guinness Rekorlar kitabına girecek bir rakamdı. Arkadaşları tebrik ettim. kırk çiftçi. Arkadaşlar bunlar para falan gerektirmiyor. Bunlar para falan gerektiren işler değil. Şimdi buradaki rakamları görünce daha çok üzülüyor insan. Siz şu kadar yumurta, kanatlı hayvanın olduğu bir şehirde bizim hızlı bir şekilde bu kadar balın üretildiği bir yerde, bu kadar peynirin üretildiği bir yerde, bu kadar kesme kadayıfın üretildiği bir yerde en az bizim Ankara'da, İstanbul'da, İzmir'de beş tane markamızın her evde olması gerekiyor. Bu arkadaşımız Erzincan'a gelip beş yerde oturup bunu deyince bu Erzincan'da bir algıya dönüşüyor. Şimdi bir kavramı daha düzeltmek istiyorum. Bizim okullarımızda uyuşturucu kullanılmıyor. Arkadaşlarımız belki aceleden onu hızlı yazmışlardır. Şu anda Türkiye'de en huzurlu ilk on şehir arasında birincisi benim memleketim olan Bitlis, diğeri de Erzincan. İlk onda burası var. Arkadaşlarımız hem jandarmamız hem emniyetimiz buradalar. Şu samimiyetle bilmenizi isterim. Bakın Allah rızası için. Bu şehir sadece kolluk kuvvetleriyle falan düzelecek bir şehir değildir. Şehrin büyükleri, abileri, ablaları, anneleri, babaları sokakta yürürken, bakın ben ilin valisi olarak geldiğim ilde de yaptım, burada da yapıyorum. Müziği açmış gidiyor, durduruyorum. Bir dakika delikanlı, beni tanıyor musun? Evet. Sana bir soru.
Senin kız kardeşin, annem bu sokakta gezerken biri böyle yüksek müziği açtığında ne hissedersin diyorum. Sayın Valim diyor, çok utanırım. O zaman bir daha yapma. Öncelikle ben çok teşekkür ediyorum arkadaşlarımıza. Şimdi yerel dinamikleri harekete geçirme çalıştayı on altı on yedi Aralık'ta burada oldu. Yani bugün son günüydü. Kapanışa katıldık. Bizi en çok mutlu eden şuydu. Yaklaşık sekiz yüz dokuz yüz kişi sonuç bildirgesini sonuna kadar dinlemiş olması ve katılım çok yüksekti. Bu bizi çok heyecanlandırdı. Bu şu anlama geliyor. Bu şehirdeki bütün taraflar bu çalıştayı çok önemsiyor. Fakat çalıştayın sadece raporlarda kalmaması için de biliyorsunuz biz bir komisyon kurduk. Biz ödevlerimizi alacağız ve e, altı ay içerisinde, bir yıl içerisinde bize tevdi edilen bu ödevlerden kısa vadede, orta vadede hangilerini yapabildik diye bunları kamuoyuyla paylaşacağız. Şimdi Erzincan gerçekten e, e, çok stratejik bir konuma haiz. Doğuyu batıya bağlıyor. Bir taraftan Karadeniz'i doğuya bağlıyor. Ve gerçekten çok kadim bir kültürü var. Medine'ye vakfiyelik yapmış bin dokuz yüz yılların başında ve e, toprak yapısı, coğrafi yapısı inanılmaz derecede etkileyici. Şimdi tarımsal verilere baktığımız zaman, doğasına baktığımız zaman bütün aslında dünyanın da bu şehri tanıması gerekiyor. Bakın Türkiye demiyorum, dünya.
Evet.
Çünkü e, dikkat ederseniz bizim Kemaliye'de taşlı yol var. E, bütün dünyadaki motorcular orayı biliyor. E, Karanlık kanyonumuz var. Bütün dünya biliyor. Ondan sonra buraya geldiğinizde küçükbaş hayvancılık, büyükbaş hayvancılıktaki rakamlar Türkiye standartlarının üzerinde. Bizim yapmamız gereken bu verimli toprakların bir karıcını bile boş bırakmamak, üretmek. Şimdi demin göçten bahsettiniz. İnsan niye göç eder? İnsan bir yerde huzur buluyorsa, üretiyorsa, maddi bağımsızlığı varsa o şehirden göç etmez. E depremler oldu, göçler oluyor. Doğrudur. Biz depremlerle birlikte yaşamayı öğrenmeliyiz. Erzincan'ın topraklarının bir problemi yok. Bizim depreme dayanıklı binalar yapmamız gerekiyor. Kurallara, devletin kurallarına, yönetmeliklerine uymamız gerekiyor. Biz bu yönetmeliklere ve kurallara uyarsak, erken uyarı sistemlerini kullanırsak, bütün tedbirlerimizi alırsak bu şehirden göç etmeyiz. Bu şehirden göç etmemek için de gençlerin gideme, gitmemesi için de bir defa bir umudun ve heyecanın olması gerekiyor. Bence bu çalıştay bu umut ve heyecanı oluşturdu.
Evet.
Bizim hep birlikte bu umut ve heyecanı hayatımıza, yani sözlerden fiiliyata geçirmemiz gerekiyor. Onun için Üniversitesi, belediyesi, bizim bütün valilik birimleri, S T K'ları herkesle beraber başlayarak üretim odaklı bir sistem üzerinde durmamız gerekiyor. Şimdi gençler buradaki üniversiteden mezun olursa, istihdamları kolay olursa, iş garantileri olursa ve ekonomik özgürlükleri olursa emin olun büyük şehirlerin o kaotik, kaotik ortamlarına gitmezler. Bir insan bir yerden göç ediyorsa bir mecburiyet vardır, ondan dolayı göç ediyordur. Bizim bütün amacımız, gayemiz Erzincan'ın insanların Erzincan'da huzur içerisinde yaşamaları, bu topraklardan üretim yapmaları ve bu üretimin de tekrar Erzincan'a dönmesi. Biz bunu beraber sağlayabiliriz. Sebebi de şu, çünkü Erzincan'ın böyle bir potansiyeli var. Hem tarımda var, hem sanayide var, hem turizmde var, hem de kültürde var. Yani gerçekten bu anlamda bu dört ana başlıkta baktığınız zaman Erzincan Türkiye'nin model şehri de olabilir. Yani e, doğa ve su sporlarında Karanlık Kanyonu'nu gördüğünüz zaman diyorsunuz ki burası gerçekten muhteşem bir yer. Dağcılık, yamaç paraşütü, kaykay feder biliyorsunuz şampiyonası yaptık evet, uluslararası. Bunları daha geliştirmeliyiz. Daha sistematik yapmalıyız, daha düzenli yapmalıyız, daha tertipli. Bir ilkeler ışığında, bir görev tanımı ışığında yaparsak inşallah Erzincan'ı kısa sürede e, tekerinin döndüğü, diğer iller tarafından fark edildiği, dünyanın da dikkatini çek, çeken bir il haline beraber getireceğiz diye düşünüyorum.
Ajans Erzincan şimdi cebinizde. Hemen indir. Önce sen öğren. Kolay kullanım. Sade ve şık tasarımıyla haberlere kolay ulaşmanın adresi Ajans Erzincan. Cebiniz kadar yakınız. Ajans Erzincan'ı indirin, Erzincan'dan haberiniz olsun.